Audio Jungle. Audio Jungle.
Gelen var. Havada gördün mü paraşütlü?
Evet. Ben de o.
İki kişi ona göre.
Ben bir tanesine gidiyorum. Bir şeye indi. Tepede. Yanıma doğru geliyor. Bir kişi daha var.
Öbür ceset, o ceset ne yapıyor lan? Sürüne sürüne gidiyor.
Evin içinde.
Ne yapıyor lan? Bu görüyor, kaçıyor bize. Manyağa bak, gördün mü ne yaptı? <laughs> Nasıl saklanıyor salak. Bir daha var.
Evin içindeydi. Burada da var.
Güzel. Buradan güzel killer çıkıyor ya.
Silah. Güzel değil.
Ayak sesi, evet gördüm.
Abi silah yok ya bende. Vurdun mu?
Hmm. Lan bu bot mu değil mi? Anlamadım. Zıpladı biraz. Enteresan.
Bot değil oğlum, bayıldı adam. Eve gidiyorum yukarıdan.
Ses.
Orada güzel silah oluyor. Ha, adam burada. Lan.
Tamam, hallettik. Adamlar burada, yakında.
Burada bir tane var. Sana gel geldiler.
Geldiler.
Geliyorum, bekle. Çıkıyorum. Atacağım. Nereye atayım? Neredesin?
Adam şeyin orada. Abi ne oluyor? Gördün mü adamı?
Ya gördüm de yürüyemiyorum ki ya. Ben oyalıyorum, sen şey yap. İki kişiler, birisi eve girdi.
Süper, harikayız.
Gel gel. Şimdi sen çık.
Bir daha var.
Diğerini hallet.
Lan arkamıza gelmiş bu şerefsiz.
Ne oldu? Vuruldun mu?
Arkamıza, yok yok, arkamızdan saldırdı şerefsiz. İyi geldi.
Nereden çatışıyorsunuz?
Yo, tam arabaya, tam arabaya alıyordum.
Sesler geliyor.
Anladığım kadarıyla bunda Aa, adam var. Şurada.
Nerede?
Yok mu?
Ben görmedim.
Evin içinde.
Evet.
Tamam. Şimdi bunlar
Birisi daha var.
Al hadi sen de.
Sende diyor. Adam kucağıma gelmiş, kucağımdakini vuruyor.
Ama ben seni görmedim orada olduğunu.
<laughs> Yok, sıkıntı yok.
Sonra gördüm.
Kanka şimdi bunlar drop avcısı abi. Bunlar bak hep droplar patlatıyor. Gel.
Hadi. Mouse ne oldu lan? Hı.
Nerede? Burada da adam var.
Ne yaptın lan?
Adam var.
Bu evin içinde mi?
Hallettim. Uf, çok pis canımı aldı. Çok
Şimdi birazdan gözcü atarım.
çok pis kastı oyun.
Evet, bende de aynısı oldu. Bir ayak sesi geldi gibi oldu ama.
Aynen.
Tamam. Tamam hadi. <laughs>
Bıraksalar bir gideceğiz de.
Şimdi hacı şurada drop var. Benim işaret koyduğum yerde.
Altta adam var.
Ama adam var.
Tamam. Süper, hallettik.
Araya.
Hallettik vallahi.
Dur dur.
Hepsi de öldü. Şu tepede değil mi? Büyük tepeden. Alan dışındaki.
Hı. Aha birisi sıkıyor bana. Başka kim sıkıyor?
Güzel, başka yok.
Keskin nişancı sendeydi herhalde değil mi?
Aynen, Arctic var bende. Oyun acayip kastı. Sende de kasma var mı?
Sen görebiliyor musun çevrende kimseye? Biraz kasıyor evet ama. Sen mi aldın onu?
Bir tane bana geldi. Hallettim.
Arabayı sen mi aldın?
Yok yok, ben almadım.
Oğlum adamlar önüme geldi.
Ciddi misin? Geliyorum.
Sen neredesin ki?
Ben buradayım, sen neredesin? Oo, sen na çok uzakmışsın.
Ama Reşat.
Kanka oraya niye gittin?
Bir tanesini öldürdüm, canlandırdı şu an. Ya hacı olmadı ama ya. Ben arkadan geliyorsun sandım ya.
Yok yok, dedim ya ben bu tepedeyim diye.
Ama doğru tepedesin. Görmedin mi lan? Adamlar arabayla geliyor bir de söylemedi. Ben sen arabayı aldın sandım biliyor musun? Vay anasını. Hadi halledersin. Birisini yaraladım da canlandırdı. Hı hı. İşte. Diğerine sık. Güzel. Bayılttın ama canlandıracak yine.
Hmm, aynen.
Yanına bak, aşağıda da adam var, yanına da adam geliyor.
Hacı solda da adam vardı.
Adam.
Oradan geliyorlar.
Aynen. Adam kaynıyor şu an ortalık. Ne? Aa. Aa, geri zekalı alanı öldüler ya.
Diğerleri alanlardan. Aha.
Salaklar ya. Cidden salaklar ya.
Güzel güzel.
Valla son anda bir üç dört tane kill kaçırdık ya. Bir de akıllılar alana gitti ya. Valla. O kadar da heveslendiydim ya. Adamları öldüreceğiz ama neyse. Acımasız alan. Zalim alan.